Evet.
Hmm. Şu, mama, mamamı yiyorum.
Ne yiyorsun abi?
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim.
Yulaf mı yiyorsun?
Hmm.
Afiyet olsun.
Abi. Yoğurtla yeseydin abi.
Allah kahretmesin.
Buradan güzel editler çıkar arkadaşlar.
Geçmiş olsun. <chuckles>
Böyle bir tane kadının memesini yalayan at vardı ya. Onu yalatın, ondan sonra Tuğkan abi kişnemeye başlasın. <laughs>
Ya Mert. Of ya.
Vereceğim fikri, fikri, <laughs> vereceğim fikri sikeyim ben. Sıçtık ya yarına her gel oraya ya, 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 konuşamıyorum. Kişneyince Türkçeyi unuttum.